Ömer radıyallahu anh döneminde yaşanmış olan bir kıssayı anlatacağım. Bunu İmam İbnül Cevzi ve Vefayatul A'yan kitabından bize nakletmişler, biyografi kitaplarından. Ömer radıyallahu anh süt satan insanların süte su karıştırdığını duyunca, insanları aldattıklarını öğrenince bir emir yayınlıyor. Diyor ki bundan sonra hiç kimse sütlere su karıştırmayacak. Geceleri Ömer radıyallahu anh'ın bir adeti var. Evlerin etrafında gezer. Ta ki fakir, kimsesiz, gariban kimse var mı yok mu kontrol etmek için. Bir evin duvarının dibinden geçerken bakıyor ki bir kadınla çocuğu, kızı kendi aralarında konuşuyorlar. Annesi kızına diyor ki kızım şu süt kovalarını getir de şunların içerisine su karıştıralım. Kızı da demiş ki anneciğim sen Ömer radıyallahu anh'ın bugün hiç kimse bundan sonra sütlere su karıştırmasın talimatını duymadın mı? Duydum demiş. Fakat şu an biz Ömer'in bizi görmediği bir yerdeyiz. Yani Ömer nereden bilecek biz süte su karıştırıyoruz veya suya süt karıştırıyoruz? Nereden bilecek? Kızı dedi ki hayır vallahi anneciğim, ben insanların içinde Ömer'e itaat edip insanların görmediği yerlerde Ömer'e isyan edecek değilim. Yani Ömer beni görmüyor, Allah da mı beni görmüyor? Tamam Ömer görmüyor, insanlar da görmüyor ama alemlerin Rabbi olan Allah benim ne yaptığımı görecek. Ömer radıyallahu anh bunu duyunca çok etkilendi. Sabah yardımcısını yolladı. Git dedi bir araştır bakalım. Bu aile neyin nesidir? Geldi dedi ki ey Ömer, dul bir kadın, bir de bekar bir kızı vardır. Hemen Ömer radıyallahu anh çocuklarını topladı. Dedi ki hanginiz evlenmek istiyorsunuz sizi evlendireyim. Yani böyle bir kadın her eve lazım böyle bir gelin. En küçük oğlu Asım dedi ki baba benim hanımım yok, evlendireceksen beni evlendir. Ömer radıyallahu anh onu Asım ile evlendirdi. O süte su karıştırmayan kız ile Asım'ın bir kızı oldu. O kızları da işte Ömer İbni Abdülaziz dediğimiz İslam tarihinin en parlak şahsiyetlerinden bir tanesini o dünyaya getirmiş oldu. Yani bu belki bizim ama hizmet ederken bize faydalı olacak kıssalardan bir tanesi. Hani insanlar genelde emir sahiplerine, yöneticilere toplumun içerisinde daha rahat itaat ediyorlar. Fakat insanların ve emir sahiplerinin onlardan haberdar olmadığı yerlerde insanlar daha gevşek davranıp işlerini salabiliyorlar. Ama bu kız müminlerin emiri, halife bir emir, bir genelge yayınlamış. Hayır demiş. Toplumun içinde de itaat edeceğiz. Perdeler kapandığında evimizde olduğumuzda da itaat edeceğiz. Ömer bizi görmüyor olabilir, Ali, Veli bizi görmüyor olabilir ama alemlerin Rabbi olan Allah bizi görüyor, verdiğimizi biliyor, ona göre davranacağız demiş.
Abdullah İbni Mübarek'i biliyoruz hepimiz. Hem hadis imamlarının meşhurlarından hem de Abdullah İbni Mübarek aynı zamanda zühd ve takva konusunda İslam tarihinin ender şahsiyetlerinden bir tanesi. Ve onun annesiyle babasının kıssasını anlatacağım. Yani Abdullah İbni Mübarek nasıl bir evde dünyaya geldi? Nuh İbni Meryem adında zamanında çok zengin, zengin bir adam var. Mübarek adında da bir tane kölesi var. Bir gün kölesine demiş ki ben falanca yerde bir üzüm bağı aldım, bir bostan aldım. Seni oraya gönderiyorum, gideceksin. Orada benim bağımı ıslah edeceksin. Bağımı ıslah ettikten sonra ben geleceğim, işte üzümlerimi alacağım. Aradan 3 ay 4 ay geçmiş. Bahçe sahibi bahçesine gitmiş. Demiş ki bana bir böyle olgun bir üzüm salkımı getir de şu üzümlerin bir tadına bakalım. O da bir üzüm salkımı getirmiş. Adam bir tane yemiş, demiş ki yani bu olgunlaşmamış bu. Bunu götür, tam olgunlaşmış bir tane getir. Gitmiş bir salkım daha getirmiş. Bir daha tadına bakmış. Anlamıyor musun beni demiş. Ben sana diyorum ki tam olgunlaşmış, yani zahiren olgunlaşmış değil. Tam olgunlaşmış bir tane getir. Üçüncüyü de getirince, üçüncü de aynı çıkınca kızmış. Sen benimle inatlaşıyor musun demiş ona. Ey falan demiş, Allah'a yemin olsun ki buraya geldiğim günden beridir bir tane üzüm tanesi ağzıma atmadım. Sen bana şu kadar para karşılığında bahçeme bak dedin. Sen bana benim bahçemden yiyebilirsin demedin. Ve Allah'a yemin olur ki ben sadece yerde ve gökte kendisine hiçbir şeyin kapalı kalmadığı alemlerin Rabbi olan Allah'ın beni gördüğünü, beni gözetlediğini, beni murakabe ettiğini düşünerek senin üzüm bahçenden yemedim demiş. Adam tabii çok utanmış yaptığından ötürü. Demiş benim bir tane kızım var. Şehrin eşrafından falanca, filanca bir de falanca benim kızıma taliptir. Sence hangisine vereyim? Demiş mübarek köle, ismi mübarek. Ben demiş senin kızını kime vereceğini bilmem. Ama şunu söyleyebilirim sana demiş. Allah Resulü'nün zamanında demiş, Yahudiler insanların işte paralarından ve güzelliklerinden ötürü insanlarla evlenirlerdi. Müşrikler de insanların soylarından, neseplerinden dolayı insanlarla evlenirlerdi. Fakat Allah Resulü'nün cemaatinde insanlar dinlerinden ve ahlaklarından dolayı birbirleriyle evlenirlerdi. Sen bilirsin demiş. Kime vermek istiyorsan kızını verebilirsin, ben bunu bilirim. Seni azat ediyorum demiş. Azat etmiş. Ondan sonra benim kızımı istiyorsan sana vereyim. Kızımı sana vereyim demiş. Kıza babası olayı anlatınca demiş ki babacığım kimsenin kendisini görmediği yerde sadece Allah'ın kendini görmesinden korkan bir insanı hiç insan reddeder mi? Etmez. Kız da kabul etmiş, evlenmişler. Bu evlilikten, bu mübarek evlilikten ortaya Abdullah İbni Mübarek dediğimiz Mübarek'in oğlu Abdullah hem hadiste hem zühde hem de takvada İslam ümmetinin öncülerinden bir tanesi dünyaya gelmiş. Demek ki kardeşler ne yapacağız? De sürekli elem ya'lem bi ennallaha yara. Bilmiyor mu o insan? Allah onu görüyor. Bilmiyor mu o insan? Allah onu görmekte ve gözetlemektedir. Bu ayet-i kerimeyi sürekli kendimize hatırlatacağız.